Evet dostlar, yeni bir video ile karşınızdayım. Hızlıca bir hiq Nutrition videosu yapıyorum ve hiq dosyasını da e, bu video ile bitiriyorum. Önümüzdeki farklı markalarla ilgilenmeye devam edeceğiz. Tabii ki markaların yeni çıkarmış oldukları ürünler olursa yine geri dönüp yeni çıkarmış oldukları ürünleri de inceleyerek sizlerle paylaşmaya, ürünler hakkında da bilgi vermeye devam edeceğim. Bugünkü konumuz hiq Nutrition hammaddesi. Evet, videonun başlığında da doğru duydunuz. Bugün sizlere hiq Nutrition'ın sizlerin de aslında bildiği ham maddeyi açıklayacağım. Şimdi bu aslında büyük bir sır değil, fakat markaya sorduğumuzda marka bize cevap vermiyor. Aslında bir yıl önce çekilmiş olan YouTube videolarında markanın kullanmış olduğu ham madde açık bir şekilde açıklanıyor. Hem de ünlü bir fitness YouTuber'ı tarafından. Şimdi peki burada bir yıl önce açıklandığına göre bizler, sizler hiq Nutrition ile alakalı ham maddeyi sorduğumuzda neden kaçamak cevap veriyorlar? Acaba hiq Nutrition bir yıl önce kullanmış olduğu Alman ham maddeyi bıraktı mı? Elbette bu tarz soruları bizim sormamız gayet mantıklı. Çünkü karşı taraftan ne içtiğimizi, ne yediğimizi, hangi ham maddeyi kullandığımız ile alakalı net bir cevap gelmediği sürece kafalarda birçok soru işareti gezebilir. Örneğin bundan önceki videomuzda Protein Ocean ile alakalı daha önceden Alman bayrakları varken protein tozlarının dışlarının dışında ve yine Alman menşeli olduğunu vurgulaya vurgulaya kutulara yazan Protein Ocean artık kutularından bilgileri kaldırmış, Alman bayraklarının olmadığını söylemiştik. Aynı durum hiq Nutrition için de mi geçerli acaba? Elbette ben de hiq Nutrition cephesine mesaj attığımda, yine ortaklarından biriyle görüştüğümde, farklı influencerlar ile de görüştüğümde hiç kimse ham madde ile alakalı bilgi vermiyor. Oysa ki bir yıl önce yapılmış olan videoda hiq Nutrition ile alakalı ham madde bilgisi net ve açık bir şekilde veriliyor ve belirtiliyordu. Bu videoyu çok uzun tutmayacağım arkadaşlar. Çünkü yine söylediğim gibi burada sadece sizlerle ufaktan bir istişare yapabiliriz. Videonun altına yorum yapabilirsiniz. Nedenlerini benimle tartışabilirsiniz. Dediğim gibi bilgim dahilinde bir durum yok. Sadece bir gün önce hiq Nutrition ile alakalı yine birkaç araştırma yaptım. Acaba ne olabilir? Yani ham maddeyi ne kullanıyorlardır diye. Daha sonradan eski videolarından Berkan'ın yapmış olduğu bir videoya denk geldim. Orada da fabrika turu yazıyor. E, fabrika turu videosunun altına keşke ham maddeyi açıklasaydınız diyen birkaç tane yorum var. Bu yorumlara, yani YouTube videosuna cevap yazan arkadaş da altına zaten videoda cevaplar var, buyurun oradan bakabilirsiniz demiş. Videoda ne görüyorsanız aynısını ben de gördüm arkadaşlar. Ama sadece kafama takılan buydu yani. Videoda ham maddeler belirtilirken Bugün hiq Nutrition'a sorsanız, hatta ben hiq Nutrition'a davet edildiğimde İstanbul'da birebir e, sordum. Ham madde ile alakalı bilgi verir misiniz diye. Kesinlikle veremeyiz, ticari sırdır dediler. Burada da bir şey diyemiyorum. Yani koskoca videosu yapılmış. Bana söylerken ticari sır deniliyor. Çok garip. Ya da bu videoyu kaldırmayı unuttular. Kaldırmayı unutmuş da olabilirler. Bilmiyorum. Eski videodur. Belki eskiden bu ham maddeyi kullanıyorlardır. Şu anki kullandıkları ham madde çok farklı olabilir. Yine Almanya'dan alıyor olabilirler ama farklı bir markadır. Bilemiyorum ama e, videoda görmüş olduğunuz ham madde Almanya'nın en büyük şirketlerinden bir tanesi. Süt, süt ürünleri, beslenme ile alakalı Almanya'da bundan daha büyük bir şirket yok. Bundan daha kaliteli bir şirket yoktur arkadaşlar. Yani videoda görmüş olduğunuz ham madde çok kaliteli, çok iyi, çok ince e, üretim teknikleri var. Hatta videoda görmüş olduğunuz bu Veiko ile alakalı e, internette arattığınızda herhangi bir sayfa çıkmıyor. Çıkmamasının en büyük nedenlerinden bir tanesi e, D M K'ya bağlı iştirakçı bir şirket kendisi. yüzde elli payı var. Zaten iki bin beşte iştirak edilmiş ve iki bin beşten bu yana da e, D M K'nın bünyesinde olan bir e, şirket e, Veiko. E, Veiko, e, D M K süt süt ürünleri ve beslenme ile alakalı üretim yaparken Veiko'da süt süt ürünlerinden arda kalan e, bu peynir altı sularını filtre ederek e, yine sporcu gıdalarının ham maddelerini üretiyorlar. Tamamen D M K'ya bağlı bir şirket. E, bundan ötürü de şu aklınıza gelmesin ya Almanya'dan alıyorlar ama kalitesi falan değil. Almanya'nın en iyi markasından alıyorlar bu arada. E, bu videomuz da bu şekilde olsun arkadaşlar. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, sporla kalın. Unutmayın ki bilgi paylaştıkça büyümeye devam ediyor.